Başlatıyorum.
Tekrar merhaba. Almanya'da burs şartları. Dur şimdi bunu baştan alalım. Merhaba gençler, tekrar ben. Hiçbir yerde başarı asfalt değil. B iki seviyesine kadardır ama test daf C bir C ikidir. Onu da mı aldın?
Evet.
Bir dahaki sınav, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ee, merhaba gençler. Ee, size bir dizi soruları yanıtladıktan sonra e, Almanya'da okumak istediğinizi e, ve Almanya'ya gitmek istediğinizi varsayıyorum. Dediğim gibi o kadar zor değil. Ee, en önemli o üç koşulu yerine getirdikten sonra bizimle irtibata geçerseniz sizi e, Almanya'da bir e, test daf ya da telc sınavını hazırlayan kursa beraber sizinle mutabakat sağlayaraktan kurs kaydınızı yapabiliriz. Bunun haricinde Almanya'da vize almak için gerekli olan evrakları da beraber derleyerekten sizin Almanya'ya gitmeniz konusunda biz size destek olabiliriz. Dolayısıyla bizi aramaktan çekinmeyin. Her türlü bilgiyi bizden alabilirsiniz. Ee, sizin hayatınızla ilgili olan her konuyu bize sormaktan lütfen çekinmeyin. Olur mu? Görüşmek üzere.